Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu sevgilisine sürpriz etti değerli izleyicilerim. Pasta alınca Halil İbrahim Ceyhan'a üflemesini istedi arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan dilek tutarak mumları üfledi. Eğer sizler de diziyle ilgili, Seher ve Yaman'la ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar.